Kamil Yayıcı, İsmail İnkaya, Es- Esra Bozkurt, Nebile Güvercin, Semih Çağlar, Gökhan Acar, Zümret Kutevi, Görkem Yiğit, Cemaliye Güçlüerler. Hazırlanması gereken öğrencilerimiz Gözde Solelgil, Zeynep Genç, Şafak Ayyıldız, Sibel Özaslan, Mehmet Uysal, Kutluhan Peker, Baver Kaya, Güven Özboranlar, Serkan Güney Yılmaz, Ebru Gedük, Abdülaziz Haykır, Atilla Semerci, Emrah Yener. Gözde Solelgil, Zeynep Genç, Şafak Ayyıldız, Sibel Özaslan, Mehmet Uysal, Kutluhan Peker, Baver Kaya, Güven Özboranlar, Serkan Güney Yılmaz, Ebru Gedük, Abdülaziz Haykır, Atilla Semerci, Emrah Yener. Şu anda kürsüdeler. Hazırlanması gereken öğrencilerimiz Serhan Batıgün, Zeynep Emel Güzel, Perihan Aksu, Burak Eren.